MICROS raporlarına baktığımızda başında konsolide veya günlük kelimesi yer alan ancak diğer kısımları tamamen aynı olan raporlar görürsünüz. Konsolide bir raporu çalıştırdığımızda örneğin başlangıç tarihi olarak ayın 1'ini, bitiş tarihi olarak da ayın 5'ini seçtiğimizde konsolide rapor 1 ile 5'i arasındaki değerlerin toplamını tek bir sayfada gösterir. Aynı raporun günlük ile başlayan olanını çalıştırdığımızda 1 ile 5'i arası tarih verdiğimizde ayın 1'ine, 2'sine, 3'üne, 4'üne ve 5'ine ait gün gün raporu ayrı ayrı verir. Konsolide ile günlük arasındaki fark budur.